Arkadaşlar merhaba. 14 Nisan 2022 tarihinde kcholanaliz eğitim tadında bir video paylaşmıştım ve analitik analiz sistemini size tanıtmaya çalıştım. Biz buradan portföyümüzü eklemiştik. Daha aşağılardan da var tabii arkadaşlar bizim. Biz yarısını buradan veriyoruz. Yarısını yeri buradan yerine koyuyoruz. Baktık 41 onu geçemezse, videomu izlerseniz zaten göreceksinizdir. Geçemezse elimizden kapattık arkadaşlar. Sonrasında bu bölge momentumlu kırıldı ve biz bu dipten tam iğnenin ucundan 40-30'lardan portföyümüzü ekledik. Aşağıdan gelen maliyetlerle beraber değişiyor arkadaşlar tabii. Ekledik. Sonrasında 42-70 hedefimiz var. Biz buradan da dönsek, buradan da dönsek, buradan da dönsek hedefimizin 42-70 olacağını hep söyledik. Bunların üzerinde kalırsa analizlerimize tekrar bakarız ve yorumları sizlerle paylaşırız. Bu arada 82 tane arkadaş izlemiş. Umarım değerlendirmiştir. Değerlendiren arkadaşlara bereketli olsun, kazançları bol olsun. Değerlendirmeyen arkadaşlar da bizi takibe devam etsin. İmkanlarımız bitmez. Mutlaka arkadaşlar fırsatlar borsada, kriptoda, forex'te mevcuttur. Yeter ki doğru kişileri takip edin. Doğru kişileri takip ettikten sonra doğru noktalardan, desteklerden girin ve sonra arkanıza yaslanın. Sigaranızı, pironuzu içerek, çayınızı, kahvenizi yudumlayarak stressiz bir şekilde karlı işlemlerinizi takip edin. Arkadaşlar Analitik Analiz YouTube kanalım var. YouTube'da beni takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğenirseniz memnun olurum. Ve istediğiniz bir analiz var ise de videolarımın altına yorum olarak yazarsanız memnun olurum ve ben analizlerini yaparım, sizlerle paylaşırım. Mutlaka takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.